Bu videoda puf puf poğaça yapıyoruz. Aldığımız bir kaba bir bardak ılık su, 2 bardak da ılık süt ilave ediyoruz. Hemen ardından bir paket kuru maya ekliyoruz ve olabildiğince güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı şeker katıp bir güzel ondan sonra yine karıştırıyoruz. 1 bardak sıvı yağ ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir güzel çırpıyoruz. Hemen ardından 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyip yine bir güzel güzelce çırpıyoruz. Hemen ardından 2 tane yumurta sarısını üstüne, akını da bu karışımımızın içine olmak üzere ayırıyoruz. Ben tam ayıramadım ama olsun. Ardından alabildiğince un ekliyoruz. Güzel güzel yoğuruyoruz. Burada kolunuz ağrıyabilir. Sabırlı olmanız lazım. Çok fazla un katarsanız katı olur, puf puf olmaz. Çok az katarsanız cıvık olur. Zaten kıvama gelmez. Zorlanırsınız. Şu kıvama geldikten sonra bir güzel şöyle elimizle tekrardan yoğurup kenarlarını sıyırıp parmaklarınızdakileri kaşık yardımıyla sıyırıp bir güzel sağını solunu şöyle güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Ardından elimize biraz yağ döküyoruz. Şöyle üstünü biraz elimizle bastırıyoruz, yağlıyoruz. Üzerine bir şeyle kapatıp mayalanmasını bekliyoruz. 40-50 dakika sonra şöyle oluyor. Bayağı güzeldi. Ardından tepsimize yağlı kağıdımızı sermişiz. Biz çökelek koyduk poğaçaların içine. Çökelekleri içine koyup kenarlarından parmaklarımızın yardımıyla da bir güzel içine doğru şöyle büktürüyoruz. Burada parmaklar önemli. 5-6 tarafından aynı anda tutup şey yapın, yoksa açık kalır. Şöyle bir güzel elimizde yuvarlayıp yuvarlayıp sonra diziyoruz. Şöyle D olacak şekilde de yaptık. Yuvarlak olacak şekilde de yaptık. Üzerine yumurta sarısını döküyoruz. Susamlarımızı, çörek otlarımızı bir güzel üzerlerine döktükten sonra ellerimize bastırıyoruz ki pişerken düşmesin. Son görüntü şu şekilde fırına girmeden önce. Ardından 180 derece fırına, önceden ısıtılmış fırına ekliyoruz. Yaklaşık bir 25 dakikada falan pişiyor. Bunlar yuvarlak olan poğaçalarımız. Bunlar da D olan poğaçalarımız. Herkese afiyet olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.